Atâullah es-Sekenderî'nin rahmetullahi aleyh Münacaatü'l-Hikemi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İlahi, senin üzerimdeki ihsanlarına rağmen yine sana muhtaçsam, ihsanlarını kestiğinde nasıl muhtaç olmam ben? İlahi, sen ilim verdiğin halde bile cahilken, sen bir şey öğretmezsen nasıl koyu bir cahil olmam ben? Tedbirindeki değişiklikler ve takdirindeki sürat, senin arif kullarını havf ile reca arasında bıraktı da, ne ihsanından tam emin oldular, ne de dehrin hadiseleri karşısında büsbütün ümitsizliğe kapıldılar. İlahi, benim gibi bir gedaya gedalık, senin gibi bir kerem sultanına da sultanlık yaraşır. İlahi, benim zayıf varlığımı yaratmadan evvel, sen yüce zatını şefkat ve lütufla vasıflandırdın. Bu zayıf ve aciz varlığım ortadayken, beni şefkat ve lütuflarından mahrum etmezsin sen. İlahi, benden güzellik adına bir şey sadır olmuşsa, şüphesiz bu senin fazlındandır. Bundan dolayı bana yalnız sana hamd etmek düşer. Şayet benden kötü bir şey zuhur etmişse, bu da benim nefsimdendir. Onu aleyhimde delil olarak ortaya koymak da senin adaletinin muktezasıdır. Ben senin adaletine değil, fazlına sığınıyorum Allah'ım. İlahi, ben sana tevekkül etmişken, sen beni nefsimle baş başa bırakmaz, beni sensizliğin hicranına terk etmezsin. Sen benim yardımcım olduğun sürece ben nasıl haksızlık ve zillete maruz kalabilirim? Lütuf ve ihsanlarınla beni kuşattığın müddetçe nasıl haybet ve hüsran yaşayabilirim? Huzuruna sana olan ihtiyacımı vesile yaparak geldim. Sana ulaşması muhal bir şeyle nasıl tevessülde bulunabilirim? Her halim sana aşikarken nasıl halimden şikayet edebilirim? Zaten senin dilemenle ortaya çıkan halimi kelimelerle sana nasıl ifade edebilirim? Sen sana teveccüh etmiş bulunan isteklerimde beni haybete uğratmazsın.
Senin meşiyetinle ortaya çıkmış ve neticede yine sana dönecek olan halimi de olduğu gibi bırakmaz, mutlaka güzelleştirirsin. İlahi, şu büyük cahilliğime rağmen bana karşı ne kadar da lütufkar ve onca çirkin fiilime rağmen ne kadar da merhametlisin. İlahi, sen bana ne kadar yakınsın, ben senden ne kadar uzağım. Allah'ım, sen bana karşı bu kadar lütufkarken hiçbir perde seninle benim arama giremeyecektir. İlahi, eserlerinin değişip durmasından, icraatının tavırdan tavra girip çıkmasından anladım ki, her şeyde kendini bana tanıtırken senin muradın, benim hiçbir şeyde seni bilip bulmakta, bulup anlamakta cahil kalmamamdır. İlahi, ne zaman kulluğa yakışmayan çirkin hallerim dilimi sustursa, o zaman senin engin rahmetin bana konuşma cesareti verir. Kötü vasıflarım ümitsizlik çukurlarına doğru iterken beni, o zaman da senin engin lütufların ümidime ümit katar. İlahi, iyilik zannettiği amelleri bile riya ve ucup gibi virüslerle kirlenen, kirlenip çirkin hale gelen bir kimsenin apaçık günahları nasıl birer mesavi olmaz? Hakikat zannettikleri bile kuru davadan ibaret olan kulun iddiaları nasıl kuru iddia olmaz? İlahi, her halükarda geçerli olan hükmün ve kahir meşiyetin söz ehlinde söyleyecek bir kelime bırakmadığı gibi, hal erbabında da ifade edebilecekleri bir hal bırakmadı. Hepsi söz ve hallerden kendilerini tecrid edip, sana firar ve itisamda bulundular. İlahi, senin emrettiğin şekilde yapmaya çalıştığım nice ibadetlerim ve ihlaslı olduğunu zannettiğim nice hallerim oldu. Bütün bunlara rağmen senin adaletinle muamele edeceğini düşününce onlara zerre kadar itimadım kalmadı da nihayet gelip fazlın imdadıma yetişti. İşte o zaman o ibadetlere değil, senin fazlına itimat eder oldum. İlahi, sen daha iyi bilirsin ki, kulluğum amel bakımından yeterli ve sürekli olmasa da, kalbimdeki sevgi ve niyet daimidir. İlahi, senin kahir meşiyetin her şeyde hüküm ferma iken, benim azmimden nasıl söz edilebilir ki? Öte yandan sen emretmişken, ben ortaya bir azim ve cehd koymadan nasıl durabilirim ki? İlahi, şu mükevvenat içerisinde yaşadığım tereddüt ve hayret, beni senin kurbu huzurundan uzaklaştırıp durmaktadır. Ne olur, beni sana kavuşturacak bir hizmet ve bir ibadetle hep kurbu huzurunda bulundur.
İlahi, varlığı sana muhtaç olan, senin varlığına nasıl delil olarak getirilebilir? Ehli şuhud nezdinde o kadar aşikarsın ki, varlığın hiçbir delile muhtaç değildir. Seni izhar edip göstermediği sürece, senden başka bir varlığın zuhurundan nasıl söz edilebilir? Sen ne zaman zahir olmayıp gayip oldun ki, seni gösterecek bir delile ihtiyaç duyulsun? Sen ne zaman uzak oldun ki, sana yaklaştıracak şeylere muhtaç olunsun? Seni kendi üzerinde görüp gözetleyici olarak görmeyen göz, hakikatte kör değil de ya nedir? Senin sevgilerin başı olan sevginden nasibini alamamış bir kulun ticareti, zarar ve ziyandan başka ne anlama gelir? İlahi, uruc ile yükseltip huzuruna aldıktan sonra, şimdi nüzul ile tekrar kullarının arasına dönmemi emir buyuruyorsun. Ne olur, benim nüzulümü yakin nurları ve basiret yörüngeli bir hidayetle teyit edilmiş olarak gerçekleştir. Gerçekleştir ki, seyr-i sülûkümün başında sana nasıl gelmişsem, yine öyle sırrım nazarlardan korunmuş ve himmetim geçici varlıklara itimadı düşünmeyecek kadar yüksek bir şekilde tekrar sana dönebileyim. Lütfen Allah'ım, dileğimi kabul buyur. Hiç şüphe yok ki senin gücün her şeye yeter. İlahi, huzurundaki zillet dolu halim açıktır. Halim budur ve hiçbir şey sana gizli olmadığı gibi, o da kapalı ve gizli değildir. Sana vuslatı yine senden dilerim. Sana sadece senin gösterdiğin yoldan gelebileceğimi bilir, senden de o yolu bana göstermeni isterim. Nurunla beni sana eriştir ve dosdoğru bir ubudiyetle kurbu huzurunda durmaya muvaffak kıl. İlahi, nezdinde hususi kulların için gizli tuttuğun ilmi ledünden bana da talim buyur ve beni matmah-ı nazar ibadına muamele ettiğin gizli isminle koru. İlahi, beni kurb ehlinin halleriyle hakikate ulaştır ve cezbe sahiplerinin yollarına sevk et. İlahi, sınırsız hikmetlerle dolu tedbirinle beni kendi eksik tedbirimden müstağni kıl. Hakkımdaki tercihi sen yap ve beni neticesini bilemediğim kendi tercihlerimle baş başa bırakma. Beni senin hakkımda hayırlı olduğuna ve hepsinin benim ihtiyaçlarımdan kaynaklandığına yürekten inandığım tercihlerinin merkezinde durdur. Onları anlayıp gereğini yapmaya muvaffak kıl.
İlahi, beni nefsimin zilletinden kurtar. Ölüm gelip beni bulmadan, mezarımın yerle bir olacağı zaman gelmeden evvel, içimdeki şek, şüphe ve gizli açık bütün şirklerden beni arındır. Yardımı senden diliyorum. Bana yardım et. Tevekkülümü sana tevcih ediyorum. Beni yalnız bırakma. Yalnız senden dileniyorum. Bana haybet yaşatma. Sadece senin fazlu ihsanlarını arzuluyorum. Beni onlardan mahrum bırakma. Cenab-ı Zatına intisap edip bağlanıyorum. Beni uzaklaştırma. Ve yalnız senin kapında duruyorum. Ne olur bu muhtaç bendeni kapından kovma. İlahi, senin hoşnutluğun hiçbir illete bağlı değildir ki, benim yapacağım herhangi bir söz, bir amel ona illet olabilsin. Sen dilediklerinden hoşnut olur ve onları ihsanlarınla sevindirirsin. İlahi, sen öyle bir ganiyi mutlaksın ki, hiçbir yerden gelecek faydaya ihtiyaç duymazsın. Hal böyleyken, benden ve yapacaklarımdan nasıl müstağni olmazsın ki? İlahi, kaza ve kader bana galebe ettiler. Heva ve heves, şehvet bağlarıyla beni kendilerine esir aldılar. Bana sen yardımcı ol Allah'ım. Beni başkalarına olan yardımlarına da vesile eyle. Fazlu ihsanınla öyle iğna buyur ki beni, talepten bile müstağni olayım. Sen ki veli kullarının kalplerinde yaktığın nurlarla onları gerçek irfan ve tevhide ulaştıransın. Sen ki sevdiğin kullarının kalplerinden ağyar adına ne varsa hepsini izale eden ve onları senden başka hiçbir şeyi bizzat sevmeme, senin dergahından başka hiçbir makama iltica etmeme derecesine yükseltensin. İçlerine üns esintileri salıp onlara enis olan ve böylece onları ağyar içerisinde yalnızlık ve vahşetten kurtaran sensin. Sen haklarında hidayet murad buyurunca, onların yollarındaki işaretler açığa çıkmıştır. Seni kaybeden neyi kazanır ve seni bulan neyi kaybeder? Seni bulan her şeyi bulur, seni bulmayan hiçbir şey bulmaz. Sana bedel senden başkasına razı olan haybete uğrar, başına bela bulur. Yüzünü senden başkasına dönen sadece hüsran yaşar. Sen ihsanlarını sağanak sağanak yağdırıyorken nasıl senden başkasına ümit bağlanır? Sen nimetlerini bahşetme adeti sübhaniyeni değiştirmemişken, senden başkası nasıl talep edilir?
Ey dostlarına ünsünün halavetini tattırıp, huzurunda saygı ve haşyetle durduran yüceler yücesi zat! Ey veli kullarına heybetinin elbiselerini giydirip, onları huzurunda tutan ulular ulusu zat! Seni zikredenlerden önce onları şanına yaraşır şekilde anan ve gönüllerine zikir düşüncesini atan sensin. Yine kulların kulluklarıyla sana teveccüh etmeden evvel, onlara ihsanda bulunan da sensin. Talipler isteklerini ortaya koymadan, ata ve lütuflarını cömertçe onların başından aşağıya yağdıran da sensin. Bizlere karşılıksız bol bol hibede bulunup, sonra onları bizden pek büyük bir fiyat karşılığında geri isteyen de sensin. İlahi, rahmetinle beni kurbu huzuruna yaklaştır ki sana vasıl olabileyim. Hususi ihsanınla beni cezbet ki tam bir teveccühle sana yönelip yakınlaşabileyim. İlahi, sana karşı işlenmiş isyanlarım olsa da, rahmetine karşı senden asla ümidimi kesecek değilim. Tıpkı kulluğumla beraber azabından korkmaya devam ettiğim gibi. Masivanın vahşeti beni sana sevk etti. Engin keremine olan itimadım da bana senin kapından ayrılmamayı öğretti. İlahi, biricik emelim sen olduktan sonra ben nasıl haybet yaşarım ki? Tek dayanağım senken nasıl olur da hor ve hakir görülmeye maruz kalırım ki? İlahi, sen bana kulluğun tezellül ve zilletini layık görmüşken, ben nasıl izzet talebinde bulunabilirim ki? Öbür taraftan kulum deyip kendine nispet etmişken, nasıl aziz olmam ki? İlahi, sen bana fakru ihtiyacı layık görmüşken, ben nasıl sana olan ihtiyacımın şuuruna varmam ki? Öte yandan cömertliğinle beni iğna buyurmuşken sen, bir fakru ihtiyaçtan nasıl bahsedebilirim ben? Sen ki senden başka bir ilah yoktur. Sen her bir kimse ve nesneye kendini bildirip tanıtansın. Öyle olunca hiçbir şeyin seni bilmemesi mümkün değildir. Bana da kendini her bir şeyde tanıtıp bildirdiğin için her şeyde seni apaçık görmekteyim. Zaten her şeyde zahir olan, her şeyde görünen sensin. Ey bütün mahlukatı kuşatan rahmaniyetiyle arşa istiva buyuran ve arş tıpkı altındaki alemlerin kendisinde kaybolduğu gibi o muhit rahmaniyeti içerisinde kaybolan, alemleri arşının, arşını da her şeyi kuşatan rahmet ve rahmaniyetinin içinde erittin ve görünmez hale getirdin.
Ey izzetinin otağlarında gözlerin görmesinden, görüp idrak etmesinden münezzeh olan zat! Ey ariflerin kalplerine güzelliğinin kemali ve ulvi sıfatlarının hüsnüyle tecelli eden ve azametinin esrarı kalplerin derinliklerinde vücut bulan zat! Her şeyde zahirken nasıl hafi, gizli olursun sen? Her an her şeyi görür ve gözetir, her yerde hazır ve nazır olduğun halde kim senin için gayip diyebilir? Sen her şeye gücü yeten bir kadiri mutlaksın Allah'ım.